Küllükte unutulan, dumanı tüten ama ardından yaktığım sigara gibiyim bazen. Sen ise kaynar su gibisin. Düştüğün an tenimi yakıyorsun. Kalabalık bir meydanın ortasında kalmış bir çocuk kesiliveriyorum karşında. Gülüyorsun. Dünya duruyor. Tarih susuveriyor. Sonra neyin var diyorsun. Sen varsın diyorum. Tebessümümde, gözyaşlarımda, umutlarımda, Tanrımda. Yaşlandık diyorsun, gülüyorsun. Yüzündeki çizgileri, saçlarındaki akları gösteriyorsun. Nasıl görmezsin, nasıl bilmezsin diyorsun. Yine gözlerine dalıyorum ve ben senin gözlerine bakarken oldu bunlar diyorum. Anlayamazsın. Gözlerinden başka yerde yaşlanmadım. Anlayamazsın.